Asırlar geçse de sen yüreklerde yaşarsın. Yüreklerde çoğalıp her asırda taşarsın. Türk'e kini olanlar gözleri kan yaşarsın. Yüzyıllar geçse bile yürektesin paşam sen. Vatan aşkı güç verdi, her zorluğu aştınız. Gece gündüz demeden özgürlüğe koştunuz. Azılı düşmanlardan korkmadan savaştınız. Yüzyıllar geçse bile yürektesin paşam sen. Dünya milletlerini getirdin atam dize. Eserlerin ortada, gerek var mı çok söze? Rabbim Türk'ü sen koru, gelmesin kinli göze. Yüzyıllar geçse bile yürektesin paşam sen. Emeğe değer verdin, çalışan yüreklendi. Senin yoluna her gün bir yenisi eklendi. Çok çalışmak, başarmak, vatan aşkı beklendi. Yüzyıllar geçse bile yürektesin paşam sen. Seni görmeden küçük büyük sevdi ve saydı. Her gönülde saklıdır bu sevdamızın kaydı. Sendeki gizem tılsım, taşıdın o soydu. Yüzyıllar geçse bile yürektesin paşam sen. Özger, Mustafa Kemal bütün yüreğe girmiş. Bir ömrü bu vatana sevmiş, gönüllü vermiş. Özgürlük için bize Cumhuriyeti kurmuş. Yüzyıllar geçse bile yürektesin paşam sen. Yüzyıllar geçse bile yürektesin paşam sen.
Sayın Hüseyin Taha Fidan Kaymakamım, Sayın Melike Görgüç Kaymakamım, değerli protokol üyeleri ve çok kıymetli Hataylı hemşehrilerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, yurdumun dört bir yanından gelen değerli şair, yazar, ozan ve sanatçı dostlarımız, Medeniyetler şehri Hatay Defne, Cumhuriyet'in 100. yılında Atatürk ve Cumhuriyet Şiirleri Güldestesi şairlerini ağırlıyor programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu güzel ve bir o kadar da anlamlı gecede sizlerle birlikte olmaktan mutluyuz, gururluyuz. Sunucunuz ben Fatma Özger Bilgiç.
Ben Orhan Oyanık olarak programımızı arz ediyoruz.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
Sanatçılarımızın eserlerini icra etmesi.
Plaket takdimi
ve kapanış.
Değerli konuklarımız, şimdi sizleri sanata ve sanatçıya büyük önem veren Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve sonsuzluğa intikal etmiş tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyoruz.
Birlik, beraberlik ve yeni dostluklara vesile olan Defne Kaymakamımız Mesut Çoban Beyefendi, Defne Kızılay Şubesi'nin gece gündüz mevhumu gözetmek için çalışan, yaralarımızı sarmaya çalışan fedakar ve güzel yürekli başkanı Mustafa Dingil Beyefendi'ye, onun çalışkan personeline, Gümüşgöze Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Mehmet Pehlivan Beyefendi'ye ve yönetimine, Gümüşgöze Mahallesi Muhtarımız Muhsin Güler Beyefendi'ye, Kızılay Defne Şube Başkanımız Murat Duman Beyefendi'ye, Hatay Defne'deki gözümüz, kulağımız, kültür elçimiz Yusuf Gül hocamıza ve Alfa Dijital Basın'ın imtiyaz sahibi Süleyman Şanlı hocamıza huzurlarınızda bir kez daha teşekkür eder, başarılar dileriz.